Zengin bir tüccarın dört eşi vardı. Her nedense tüccar en çok dördüncü eşini seviyor ve ona ihtimam gösteriyordu. Bundan dolayı ona en güzel elbiseleri ve en güzel şeyleri alıp vermeye çalışıyordu. Üçüncü eşini de en az dördüncü kadar seviyordu. O kadar güzeldi ki onunla hep gurur duyar ve onu herkesin görmesini isterdi. Ancak her an başka bir adamla kaçabilir diye de endişe duyar ve korkardı. İkinci eşini de severdi. O kendisinin hep sırdaşıydı. Ne zaman ihtiyacı olsa hep o yanında olurdu. Bir problemi olsa, bir sıkıntıya düşse hemen ona danışırdı. Eşlerin içinde en güvendiği oydu. Birinci eşinin durumu farklıydı. Servetini, işini ve ailesini kurmakta onun önemli katkıları olmuştu. Ancak zengin tüccar ona aşık değildi. Her ne kadar tüccar onu sevmiyorsa da birinci eşi tüccarı çok derinden seviyordu. Ama adam bunun hiçbir zaman farkında olmadı. En az ilgilendiği oydu. Hatta zaman zaman onu tamamen unuttuğu bile oluyordu. Bir gün tüccar çok amansız bir hastalığa yakalandı. Çok geçmeden kendisinin yakında öleceğini anladı. Sahip olduğu lüks yaşamı ve dört eşini düşünerek, dört tane eşim ve lüks bir yaşamım var. Yakında öleceğim ve yapayalnız kalacağım diye söylendi. Dördüncü eşini yanına çağırdı ve sana hep en güzel şeyleri aldım. Hep senin en güzel olmanı sağlamaya çalıştım. Ama şimdi ölüyorum ve öbür dünyada yalnız kalmak istemiyorum. Benimle birlikte gelir misin? Diye sordu. Kesinlikle olmaz diye cevap verdi karısı. Başka hiçbir şey söylemeden odayı terk etti. Bu cevap tüccarın kalbini keskin bir bıçak gibi kesti. Üçüncü eşimi de en az onun kadar seviyorum diye düşündü ve aynı soruyu üçüncü eşine sormaya karar verdi. Hayatım boyunca seni çok sevdim ve hep seninle gurur duydum. Artık ölüyorum. Öbür dünyaya giderken bana eşlik eder misin? Diye sordu. Üçüncü eşi hayır dedi ve devam etti. Hayat çok güzel ve devam ediyor. Artık başka biriyle olmak istiyorum. Sen ölür ölmez evlenip başka birisinin olacağım. Tüccar da hep bundan korkmuştu. Aldığı cevap kalbini buz gibi yaptı. Çaresiz aynı soruyu ikinci eşine sormaya karar verdi. O hep kendisine yardım etmişti. En güvendiği oydu. Her zaman bana yardım ettin. Yine yardımına ihtiyacım var. Ölüyorum ve yalnız kalmak istemiyorum. Benimle birlikte gelir misin? Diye sordu. İkinci eşi, benden bunu isteme. Yaşadığın sürece sana her türlü yardımı yaparım. Hatta mezarına kadar sana eşlik de ederim. Ama bundan fazlasını benden isteme, diye cevap verdi. Bu cevap tüccarı kalbinden vurulmuş gibi perişan etti.
Tüccar çaresiz bir şekilde düşünürken, "Ben seninle geleceğim, nereye gidersen git seni hiç bırakmayacağım," diye bir ses duydu. Kafasını kaldırdı ve sesin geldiği yöne doğru baktı. Birinci eşiydi. Bakımsızlıktan ve iyi beslenememekten dolayı oldukça zayıflamış olduğunu fark etti. Tüccar içini çekti ve birinci eşine, "Sana zamanında çok iyi bakmam gerekirdi. Çok özür diliyorum," dedi sessizce. Zengin tüccarın durumu ortada. Ama aslında hepimiz bu tüccar gibi hayatımızda dört tane eşe sahibiz. Dördüncü eş bedenimizi temsil etmektedir. Onu severiz ve o güzel görünsün diye hep ona ihtimam gösteririz. Ama ölürken onu öbür dünyaya götüremeyiz. Üçüncü eş dünyada sahip olduğumuz şeyleri, servetimizi ve statümüzü temsil ediyor. Öldüğümüzde onlar hemen başkalarının oluverir. İkinci eş ailemizi ve dostlarımızı temsil ediyor. Bize ne kadar yakın olurlarsa olsunlar, sadece mezara kadar bize yardım edebilirler. Ondan sonrasına güçleri yetmez. Birinci eş ise ruhumuzu temsil ediyor. Şan, şöhret, mal, mülk uğruna o ihmal edilen varlığımız. Evet, bu dünyadan giderken sizinle birlikte gelecek olan tek şey ruhunuzdur. Umarım ölüm gelene kadar ona ihtimam gösterir, adaletli, dürüst ve iyi bir insan olarak onun güçlü ve temiz kalmasını sağlarsınız.